Denizli Çivril Savran Mahallesi'nden Horcan Cirit abimizin pancar tarlasındayız. Smart ürünü yıllardır kullanıyorsun.
Gayet memnunuz. Bunu dört yıldır falan kullanıyoruz. Hani atılmışla atılmamışın su sıkıntısında farkı zaten görünüyor. Fark ortada. Zaten pancar bu ikinci ekim, bozup ektik.
Evet.
Suyumuzda sıkıntı olmadığı zaman yani rekora doğru gidiyor.
Şurada bir yan e, komşu çiftçinin e, uygulanmayan bahçesi var demiştin. Orası aynı gün mü dikim abi burası?
Evet. Aramızda bir gün var. Bir gün biz önce ektik.
Bir uygulanmayan arazi de burası.
Evet.
Aynı gün mü dikim abi senin e, tarlayla?
Aynı gün ekim. Aynı gün ekim.
Burada hiç smartçı yok.
Yok, hiçbir uygulama yok. Bu komşu köyden arkadaşımızın bir e, bir gün var sadece aramızda ama fark ortada.
Çiftçilerimiz inanmayacak gruptaki ama inanmayacak ama ama gerçekten muazzam derecede fark var.
Bence de inanmayacak. Doğrudur.
En az iki katı diye görüyorum ben en az.
Daha üreler erimemiş. Üzerinde görünüyor zaten.
Evet.
Valla ben gayet memnunum. Ee, çekirdekte de, ay çekirdeğinde de aynı. Mantar sıkıntısında bayağı çözüm oldu. İlacını kullanmadık yağıştan dolayı da. Pancarda zaten anlatmaya gerek yok pek fazla.
Görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok diyor ya çiftçinin biri.
Aynen. Aynen o kadar basit.
E, yaprak rengi, kalitesi yaklaşık dizimize geliyor.
Evet.
E, kalitesi de yaklaşabiliriz. Yaprak kalitesi, hiç hastalığın olmaması, lekesiz oluşu falan e, çok güzel, muazzam bir pancar tarlam var abi.
Beşer yüz gram, beşer yüz gram iki uygulama yapıldı buraya.